Ha? Sen kazıksın. Onlarla da bir röportaj yapalım.
Yok.
Tam da bir dakika satın almadık mı kardeşim? Bir tek olmuyor.
Bu sanata e, ilk olarak iki bin on beşte e, abim getirmişti. Abimden bakarak öğrendik. E, abim bana öğretti. Bu kalemi kullanabiliyorduk zaten. Önemli olan kalemi kullanabilmek. E, ilk başta yaptığımızda insanlar hani tutmaz dedi çevremizdekiler. Olmaz dedi. Ama biz inandık, başardık. E, şimdilik başka bir gelirimiz yok. Bir pilavlık pirinç tanesine isim yazaraktan gelirimizi sağlıyoruz. E, işlerimiz çok şükür güzel. Bir tane pilavlık pirinç tanesini alıyoruz. Herhangi bir pilavlık pirinç tanesi olur ama herkes yazamaz. Kontrol önemli, nefes önemli, kalemi kullanabilmek önemli. Ayrıyeten Glixia diye bir çiçeğimiz mevcuttur. Bu çiçek bize Hollanda'dan gelmektedir. Adet bazında geliyor. Türkiye'de bulan, bulunamıyor şu an. Ee, biz kendimiz üretmeye çalıştık, üretemedik. Türkiye geneli yedi kişi olduğu için pek bilinmeyen bir sanattır bu.
yedi tane ustası var Türkiye geneli. E, pek bilinmediği için insanlar ilk başta aa, pirince isim mi yazılır? Hatta pirinci e, metal olan pirinçle karıştırıyorlar. Sonra gelip gördüklerinde aa, gerçek pirinçmiş diyebiliyorlar. E, insanların tuhafına gidiyor ve hoşuna gidiyor. E, talep gören bir ürün ve aynı zamanda e, bir tek e, Türkiye içi değil, yurt dışında da iki üç ülkeye de bayiliğimiz var. Toptan malzeme gönderiyoruz kendilerine.